Ben Mehmet Demir, Tunceli'nin Pertek, Güzeltepe köyünde sesleniyorum size. Güzeltepe göleti yapılmış, bayağı güzel Pınarlar nahiyesine ve aşağı Cumhuriyet'in ellinci yıl dönüm ilk köyüne su veriliyor. Tunceli'nin Pertek'in en güzel köylerinden üreten güzel bir köydü. Bak köyün minaresi, camisi de burada. İşte burası güzel bir üretim merkezi. Burada en çok meyvecilik, sebzecilik yapılmaktadır. Güzeltepe göleti yani su yapılmasıyla burası iklimi kışın Karaçor ikliminin biraz daha yumuşamasına neden olmuş. Çok güzel bir köy. Kışın hemen hemen buralara da kar almıyor. Mükemmel bir köy. Ya köy işte köyün çeşmesi, köyün havuzu. O sular da aşağıda daha alçakta kalan Pınarlar Nahiye merkezini ve köy yollarını güzel bir şekilde sulamaktadır. Çok mükemmel. Şurası da e, şey Mercimektepe denilen e, Hınzoru Dağları Pertek'in işte hayvancılık açısından bir mera özelliği taşımakta. Buradan yukarı işte Tozkoparan Köyü, Yeniköy Köyü, Güzeltepe Köyü, mükemmel bir şekilde köyümüz işte burası efendim. Bu köyde işte üretim yapılmakta, çalışma yapmakta. Köy yolu da geçen sene asfalt yapılmış ama asfaltın kalitesi bana göre on puan, kaliteli bir üretim yapılmamış. Ee, ama inşallah devlet bu bölgelere, köylere daha güzel yatırım yapar, daha güzel üretim yapar. Buranın tutu meşhur, eriği meşhur, sebzesi, meyvesi meşhur. Çok güzel. E, gölet de mükemmel olmuş, üretime geçmiş. Ama ne yazık ki işte Kacarlar Göleti de bununla beraber başlamasına rağmen on yıldır e, su dolu ama hiçbir e, çiftçi o sudan bir gram dahi yararlanmamıştır. Artık hukuki ne sorun varsa devletin ve yetkililerin bir an önce çözmesinde fayda vardır. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Evet, burası e, mükemmel bir tabiat, mükemmel bir coğrafya, mükemmel bir üretim merkezi. Evet, e, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bol kazançlar diliyorum çiftçi kardeşlerimize ve bu suyun kaynağının sağlıklı, temiz kullanılarak üretimin artırılması, refahın artırılması hepimizi mutlu edecektir. Hoşça kalın, dostça kalın.